Herkes bizi çek demiş. Ben de çekeceğim. Arkadaşlar siz bunu sabahmış gibi düşünün. Yani sabaha yakın bir yermiş gibi düşünün. Ay. Alarm çaldı ya. Kalk. Şşt, alo. Ne oldu ya? Hadi kalk, işe gideceksin. Üf ya. Küçük çocuk gibi davranmayı bırak. Allah Allah. Tamam. Yeni çıkacağım zaten ben de. Tamam hazırım. Kahvaltıyı hazırladın mı? Ya. Daha yeni kalkmışız. Yani sen hala kahvaltı yapıyorsun diyorsun, pardon. Sen otur, ben geliyorum, lambaları açacağım. Köpeklerin maması tam mı? Evet tam, bir bakayım yine de. Evet koymuşum hepsini. İkisi de burada. Daha dur şunu da açayım. Tamam. Ben sana yemeklerini getiriyorum hemen. Ne ara yaptın ya? Neyse sen bunları ye. <sighs> Tamam. Şimdi ben çıkıyorum o zaman. Sen ne yapacaksın? Dediğim gibi kızı çağırırım. Ben işe giderim. Ona göre. Tamam. Ben gideyim artık, geç kalacağım yoksa. Bay bay. Ben de yatayım artık ya. Lambaları kapatayım. Açık tutmayayım. Açık tuttuğumda her taraf dumanla dolu oluyor. Şunları niye açtıysam artık. Annemin yanında yatacağım. <laughs> Annem inşallah uyuyordur. Bakayım. Uyuyor. Şurada yavaşça yatayım. Ay bismillah. Ne oluyor anne, sakin ol ya. Kızım ödümü patlattın ya. Öyle sessizce yanıma geçirip uyulur mu? Gelseydin anne, ben zaten derdim yat diye. Yani izin vermezsin diye öyle yani. Neyse gel. Ödümü patlattın.
Seni şimdi okula götüreceğim. Ay hala benim emojimde duruyor. Şimdi seni okula götüreceğim. O yüzden banyo yapacağız, tamam mı? Tamam. Banyonu da yaptığına göre artık gidebiliriz. Ama anne ya. Zaten merak etme. Ee, okuldan dönecek tek kalmayacaksın. Çünkü temizlikçi abla gelecek. O sana zaten tek kalmazsın yani, bir şeyler yapar sana. Tamam. Ee, şoförleri gelir ve kızı alıp götürür. Emziğini almayı unutma ama neyse. Hmm. Ben de işe gideyim artık. Ay. Dırın dırın dırın. Onu arayayım bari. Heh, arıyor zaten. Alo. Şimdi orada ben yoldayım, geliyorum. Senin evinin konum, konumu nerede acaba? Ee, konum attım da yani şu an sen neredesin ki tam olarak? Ben şu an e, Seç Market'in oralardayım. Ha tamam. Seç Market'in oradaysan biraz daha yan soluna git. Orada iki, iki katlı bir ev göreceksin. Tamam gördüm onu. Tamam. Gördün mü? Tamam. Tamam. Heh geldi. Hoş geldin. Hoş buldum. Ay senin köpeklerin mi vardı? Çok tatlılar. Evet. E, şimdi şöyle. Ben sana şimdiden anlatayım istersen. Tamam. Bu katın yerlerini ve duvarlarının, pardon şöyle diyeyim ben sana. Bu katın pencereleri, duvarları ve yerleri silinecek. Sadece duvarların tozları alınsa daha iyi olur. Ee, şöyle burası bazen çok dağınık olabiliyor. Ee, bunun, burayı düzleyeceksin falan. Aslında şöyle senin evin dağınık değilmiş ki. Çocuğun var değil mi? Evet var. Hiç dağıtmıyor mu? Dağıtıyor ama geri to topluyor yani, öyle bir şey. Tamam. Buradaki katların yerleri ve duvarları, camları silinecek. Duvarları dahil. İkinci kat. İkinci kat sadece yerleri silinecek. Benim makyaj odama girilmeyecek. Sadece mutfak birazcık dağınık. Oraya yapacaksınız. Bir de kızımın odanın, odasını yapacaksınız. O da zaten okula gitti, kreşe. Ee, işte öyle yani. Oraya yaparız. Zaten banyoda bütün eşyaları koydum ben. Kolay gelsin o zaman. Teşekkür ederim. Köpekler. Eğer size bir şey yaparsa bana söyleyin, tamam mı? <laughs> Tamam hadi başlayalım. Oraya koymuşuz demişti. Bayağı bir saat falan geçmiş, çocuk geldi. Annem inşallah vardı. Ih.
Kim geldi ya? Kim o? Camdan bakarsan görürsün hanımefendi. Heh. Kim ya? Miba. He, annen demişti zaten gelir diye. Sen geç odana. Odama mı? Niye odama geçiyormuşum? Çünkü ben e, burayı etrafı toplayacağım da. Hmm, tamam. Bir saat daha geçer, annesi gelir. Yeter! Dağıtma burayı. Ne oluyor ya? Allah Allah. İkinci parttaki on like.